Yaygın bir inanış var ya, kabızlık döneminde ağızdan zeytinyağı içirme. Bu konuda ne diyorsun?
İşte onu sevmiyoruz. Onun yerine zaten kullandığımız, örnek verelim, Dulcosoft muadili olmadığı için işte Duphalac, Sokol gibi ilaçlar aslında zaten prebiyotik. Yani aslında zaten işte Senna dediğimiz Sokol zeytinyağın bir benzeri. Ama biz onu kontrollü veriyoruz. Kaç cc verdiğimizi biliyoruz. Tabii ki zeytinyağı yemeklerde kullanılsın. Hiçbir şekilde karşı çıkmıyoruz. İstiyoruz da. Ama işte kayısı kaynatalım, onu verelim, bunu böyle yapalım. Bu sefer düşünün, gereksiz yere şeker yüklemiş oluyorsunuz. Zeytinyağı da aşırı fazla verdiğinizde gereksiz yere kalori vermiş oluyorsunuz. Bunun yerine emilmeyen ilaçlar var. Onlar kullanılabilir.
Yani zeytinyağı belli bir yerde emiliyor. Dışkının en son bölgesine ulaşmıyor, değil mi? Doğru biliyorum Ömer. Yani özellikle ince bağırsak ve ince bağırsağın son bölgesinde çok büyük bir miktar emiliyor.
Tabii.
Yani siz verdiğiniz zeytinyağıyla aslında dışkının kıvamını ayarlamıyorsunuz. Doğru mu?
Tabii. Yani yemeklere koyduğumuz zeytinyağı gibi düşünelim.
Doğru.
Yağ sindirimi gerçekleşiyor. Çoğunluğu emiliyor hatta. Dolayısıyla yani o yollarla çözmek bize ekstra bir şey kazandırmıyor. Burada tabii altın çözüm yine bireysel. Tamam, serebral palsili çocuklarda çok bireysel demiyorum. Ortak noktalar var. Ama diğer çocuklarda otizm spektrum bozukluğu, davranış problemi olan çocuklar, konvülsiyonu olan çocuklar, bunlar da kabızlık eşlik ediyorsa biz ayrıntılı bir kere değerlendiriyoruz. Altta yatan bir çölyak hastalığı olabilir mi? Besin alerjisi olabilir mi? Başka bir sebep olabilir mi? Aa, zaten bu çocuk otizmi olan çocuk, bunda kabızlık bekliyoruz. Hayır, böyle bir düşüncemiz yok. Ama evet, bir sebep bulamazsak da şunu da biliyoruz ki davranış problemi olan çocuklarda davranışsal dışkı tutmalar daha fazla.
Hı hı.
O yönünü yenmeye çalışıyoruz. Ailenin çocuğa dışkılamada kakam geldi dediğinde nasıl davrandığını süzüyoruz. Mutlaka beslenmesini ayarlıyorum ben, çok ayrıntılı. Özellikle kabızlı olan çocuklarda herhalde 45 dakikamı bir saatimi geçiriyorum diyebilirim.
Hı hı.
Çünkü çok ayrıntılı konuşmak gerekiyor. Yani her ayrıntıyı mutlaka da çözüyoruz. Ama burada önemli olan şu, bir ailemin sorduğu için söylüyorum. Tedavi özellikle serebral palsi grubunda yıllar yılı sürmesi gerekiyor. Belki yine otizm davranış bozukluğu spektrumunda da uzunca bir süre sürecek. Ne zamanki davranışları daha normalize olduğu zaman zaten işler çözülüyor.